Pozitif Bebe YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Solana kazanabileceğimiz bir musluk sitesinden bahsedeceğim. Çok rahat bir şekilde kazanç elde edebilirsiniz. Ya da fee ücretleri için Solana olması gerekiyor elimizde. Bazen Sol tokenlerine katılıyoruz, Sol airdroplarına katılıyoruz. Çekim için ya da claim yapmak için fee ücretleri falan istiyorlar. Bunları e, en azından sağlarsınız ya da ufak çaplı kazançlar da elde edebilirsiniz. Solana ağı için iki tane cüzdan var. Sollet nokta i o'yu kullanabilirsiniz. Slope Wallet da uygulama olarak kullanabilirsiniz. Yalnız şöyle hemen söyleyeyim. Sollet nokta i o'da cüzdan açtıysanız eğer, ki önemlidir, Sollet nokta i o'yu kullanacağız çünkü birazdan göstereceğim sistemde. Cüzdan açtıysanız oradaki kelimeleri şurada arkadaşlar Slope Wallet'ı indirdikten sonra bakın Import Your Wallet butonuna tıkladıktan sonra karşınıza kelime yazacağınız kutucuk geliyor. Kelimeleri yapıştırıyorsunuz. Şifreyi belirliyorsunuz. Devam dedikten sonra e, Sollet nokta i o'yu Slope Wallet'e import etmiş oluyorsunuz. Tıpkı Trust Wallet'ı MetaMask cüzdanınıza taşır gibi kelimelerle taşıma yapıyorsunuz. Ee, şimdi hemen geçelim nasıl kullanacaksınız onları da anlatalım. Çok basit. Ee, bazen hata verebilir. Defalarca denemenizde fayda var. Ee, çerezleri temizleyebilirsiniz. İşte e, siteyi arkadaşlar silip tekrardan e, yükleyebilirsiniz. Ya da farklı bir Chrome kullanabilirsiniz. Mesela Google Chrome kullanıyorsanız e, Kiwi Browser kullanabilirsiniz. Bu şekilde de deneyebilirsiniz. Artık yapacak bir şey yok. Hangisi olursa. Ee, Chrome'da da olabiliyor. Bazen sıkıntı çıkartıyor arkadaşlar. Sizler için hemen Kiwi'yi indirdim. Şu şekilde yapıyoruz. Ee, Sollet'ten bir tane cüzdan oluşturuyoruz. Ben şimdi öylesine oluşturacağım. Sollet'e direkt tıkladığınızda hemen size cüzdan oluşturabileceğiniz şekilde bir ekran geliyor. Bakın okeyliyoruz. Burada mutlaka yapmanız gereken şu görünen kelimeleri sizlerin kesinlikle saklaması. Yani siz açarken vereceği kelimeleri mutlaka kopyalıyorsunuz. Bir yerlere kaydediyorsunuz arkadaşlar. Ee, devam diyoruz. Şu anladık butonuna tıkladıktan sonra şunu indir diyor. Yani kelimelerini indirebilirsin tıklarsan. Daha sonra continue diyorsun. Ben indirmedim. Sen indirirsin, e, saklarsın en azından bilgisayardan ya da telefondan yapıyorsan. Ama mutlaka kelimelerini bir e, dosya ya da bir yerlere yapıştır. Continue dedikten sonra e, şifre belirliyorsun. Hemen öyle bir tane şifre yazalım. Yeni cüzdan oluştur. Wallet'a tıkladıktan sonra bakın burada hemen cüzdanınız oluştu. Bu sizin sol cüzdanınız. Ee, şimdi burada başka ne yapıyoruz? Hemen onu göstereceğim. Vermiş olduğum linki tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yeni bir sekme açalım. Buradan yapıştırıyorsunuz.
Yani linke tıkladığınızda zaten gider. Bakın bu şekilde geliyor. Ee, buraya Offer Shelter kısmına tıklıyoruz. Cüzdanı açtıktan sonra cüzdanınız zaten hali hazırda varsa onu kullanabilirsiniz ama her zaman bu siteler için, e, bu tarz yerler için ikinci bir cüzdan kullanın. O kelimelerle e, saklayın, o kelimeleri saklayın ve o cüzdanı kullanın sadece bu site için ya da farklı siteler için. Offer Shelter kısmı var şu anda, evet çıktı. Sollet seçiyorsunuz. Eğer bunlardan bir tanesi varsa, sizin farklı cüzdanınız varsa onu seçiyorsunuz. Phantom kullanabilirsiniz arkadaşlar. Diğer cüzdanı kullanabilirsiniz. Ben Sollet nokta i o'dan açtığım için Sollet yazan kısmı tıklıyorum. Bakın direkt Sollet nokta i o'ya gönderiyor beni. Burada da yine benden girişi soruyor. Okeyliyorum ve şifremi yazıyorum. Biraz önce cüzdan oluşturmuştuk hatırlarsanız. Un-, unlock dedikten sonra bakın buradan izin istiyor. Bu izini verebilirsiniz, vermeyebilirsiniz. Risk barındırıyor. Ee, bunu söylüyor size. Okeyliyorsunuz, zaten kullanmayın bu cüzdanı. Yeni bir cüzdan açın, onunla devam edin. Connect dedikten sonra bakın burada e, arkadaşlar Twitter'la giriş yapmanızı ve Twitter hesaplarınızı beğenmenizi istiyor. Twitter'la giriş bazen arkadaşlar bağlanırken hata verebilir. Tekrardan bu sayfayı gösterebilir. Tekrardan Offer Shelter diyoruz. Alttaki butona okeyliyoruz. Şifremizi yazıyoruz. Evet. Bu şekilde con-, e, Connect diyoruz arkadaşlar. Şurayı açmasanız da olur. Connect diyoruz. Evet, şimdi e, Signing e, Twitter diyoruz. Twitter'la bağlantıyı onaylıyoruz. Sizi Twitter hesabınıza yönlendirecek. Yönlendirmiyorsa hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız mutlaka orada gidin Twitter hesabınızı açın arkadaşlar. Tekrar bir hata aldık. Sollet'i tekrar bağlayalım. Yani bende de hata olabiliyor. Hem bilginiz olsun. Birkaç defa denemeniz lazım ya da farklı browserları, e, indirmeniz lazım. Ben mobilden gösterdiğim için sizler de mobilden yapabilirsiniz. Evet. Şimdi ben, e, ben bir robotum, e, pardon ben bir insanım diyorsunuz. Tekne içeren, e, resimleri soruyor arkadaşlar. Hepsini işaretliyorsunuz. Ne kadar gördüyseniz. Evet. Buradan da buradan da İngilizce olarak sorduğu hayvanı, e, seçiyorsunuz. Fare. Evet. Submit dedikten sonra bakın bu sayfa geliyor arkadaşlar. Şimdi bu, e, galiba su samurları diye geçiyor. Bunların ölmemesi lazımmış. O yüzden ara ara kontrol yapıyoruz. Bakın burada bir saat var. Bu saat arkadaşlar her bir saatte bir musluktan sizler pay alıyorsunuz. Burada referanslarınız var. Referanslarınız ne kadar çok olursa burada, e, çarpı o kadar fazla kazanç elde ediyorsunuz diye bir şeyler var. Yani referans bulmaya çalışın. İki tane referans bulursanız iki kat daha farklı şekilde kazanç sağlarsınız. En azından iki tane referans yapmaya çalışın.
Ee, bir saatte bir arkadaşlar girip kontrol edin ki şu su samurlarının ölmemesi lazımmış. Öyle söylediler. Ee, sağ olsun bizim Pozitif Bebe Telegram grubumuz var. Oradaki arkadaşlarımız, yapan arkadaşlarımız, yapamayan arkadaşlarımıza da yardımcı olmaya çalışıyor. Kimler nasıl bir şekilde hallettiyse arkadaşlar bu sistemden kazanç elde etmeyi sorun. Orada da gelin Pozitif Bebe Telegram kanalında e, lütfen yardım isteyin. Hani benden bazen cevap alamayabilirsiniz, olsun, önemli değil. Sizler bir şekilde soru sorun. Orada bilen arkadaşlar sizlere zaten yardımcı olmaya çalışıyor. E, bakın burada zaten görünüyor sıfır nokta sıfır sıfır yedi yüz otuz sol arkadaşlar. Bunu eğer mobilden sollet nokta io'da göremiyorsanız o yüzden Slope'yi gösterdim. Bakın şuradan hemen e, Slope cüzdanımıza geliyoruz. Burada görünüyor arkadaşlar. Mobil uygulamayı bu yüzden kuruyoruz. Burada görünüyor. Size gelen e, şeyler, bakiyeler burada görünüyor. Bakın burada sol tokenimiz mesela sıfır nokta elli üç dolar civarında bir şey kazanmışım şimdilik. Bu şeylere e, her bir saatte bir bakmazsanız arkadaşlar o su samurları öldüğü için kazanç elde edemiyorsunuz diye söylemişlerdi. E, ara ara kontrol yapın. Bakın burada da gördüğünüz gibi çekimi de nasıl send diyorsunuz, tamam mı? Fee ücretlerini hesaba katıyorsunuz. Hepsini seçmeyin. Bakın çok az bir fee ücreti ödemeniz gerekiyor. Bakın şu altta yazıyor zaten minor fee diyor ya. Bunu hesaplayıp buradan düşersiniz, tamam mı? Ben sizin için şu anda çekmeyi de göstereyim. Çekim işlemini de göstereyim. En azından sizler de öğrenmiş olursunuz. Hemen Binance sitesine gidiyoruz. Yatır seçeneğine tıkladın. Buradan sol adresini sol seçtin. Sana bir cüzdan veriyor. Solana, tamam mı? Solana'yı seçiyorsun. Bunu kopyaladın. Şu adresini kopyaladın. Slope cüzdana gidiyorsun. Send diyorsun. Adresi buraya yapıştırıyorsun. Tümünü seçtin ya. Şurada mesela bak sıfır nokta sıfır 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 beş tane sıfır olması lazım. Biz de bir, iki, üç, dört, beş şeklinde. Burayı sıfırlarsak beş tane sıfırımızı yazarsak arkadaşlar bir tane daha yazmamız gerekiyor. Send diyoruz. Transfer yapabiliyoruz. Çünkü fee ücreti kesmesi gerekiyor. Hata alırsanız fee ücretini eksik yazıyorsunuz demektir arkadaşlar. Bakalım. Evet biz de evet başarılı dedi. Şu anda bakalım. Bakiyeden düşsün. Tekrardan şöyle otuz bir diyelim. otuz bir adet gönderelim. Hepsini seçtiniz. Şuraya, şurayı otuz bir yazın arkadaşlar. Tamam. Send diyelim. Confirm dedikten sonra onaylıyoruz.
Evet, şu anda başarılı. Şimdi başarılı oldu. Bakın hemen düştü gördüğünüz gibi. Gönderildi. Binance Türkiye borsamıza gönderildi. Birazdan onu da göstereyim. Evet, mesela bizim kazandığımız, kazandığımız miktar arkadaşlar dört T L civarında. Gördüğünüz gibi geldi hemen. Yani ne kadar çektik? sıfır nokta otuz bir, sıfır nokta otuz gelmesi normal. Zaten fee ücretleri vesaire kesiyorlar. Ee, bu şekilde. Yani kazanmanız bu şekilde arkadaşlar. Yani kolay bir şekilde çekebiliyorsunuz. Bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.